Big Gamer kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi Hogwarts binasındasın testini çözeceğiz. Ve hangi Hogwarts binasını seçersem mesela diyelim Ravenclaw'la Slytherin çıkarsa Voldemort'un asasını alacağım. Ama Gryffindor veya Hufflepuff çıkarsa ya Mürver Asa, Dumbledore'un Mürver Asasını ya da Harry Potter'ın asasını alacağım arkadaşlar. Bu arada ben büyük bir Potterhead'im. Yani Harry Potter'ın büyük bir hayranıyım. Şimdi ilk büyümüzle başlayalım. Ben bir de bu testi yapmamın tek amacı şeyi ben Slytherin veya Gryffindor olmak arasında çok kaldım. Ya hangisi olayım diye. En sonunda dedim ki Hogwarts bina testini çözeyim. Hangisi çıkarsa artık. Hufflepuff da çıkabilir. Ravenclaw. Bir büyü seçerek başla demiş. Expecto Patronum var. Alohomora var. Avada Kedavra var. Bunu bilmiyorum. Arkadaşlar ben favori büyüm Avada Kedavra. Evcil hayvanını seç. Tabii ki de baykuş. Hogwarts'ta okusan en sevdiğin ders hangisi olurdu? Biçim değiştirme var, uçuş dersleri var, iksir dersleri var, karanlık sanatlara karşı savunma tabii ki de. Çok seviyorum. Karşına bir böcürt, en çok korktuğun şeye dönüşen yaratıklar çıksa neye dönüşürdü? Arkadaşlar bunu hiç düşünmeden söylüyorum. Örümcek. Benim örümceğe karşı büyük bir fobim var. Yani çok. Ron gibi. Diyelim ki bir arkadaşının sınavda senden kopya çektiğini gördün, ne yapardın? Bu şimdi arkadaşa bağlı. Gıcık olduğum bir arkadaşsa direkt öğretmene şikayet ederdim ama mesela Harry ile Ron arasındaki ilişki, arkadaşlık ilişkisi mi? Diyelim ben Harry'im. Ron benden kopya çekiyor. Görmezden gelirdim. Hogwarts'ta okusan en çok kimden nefret ederdin? Şüphesiz Umbridge. Ben Severus Snape'in büyük hayranıyım bu arada. Ah, McGonagall'a gitti. Bir büyülü yaratık seç. Arkadaşlar burada ruh emiciler, at adamlar, yani burada şimdi şey var. Şahgaga ve Dobby var, ev cinleri. Şimdi ben ev cinleriyle hipogrifler arasında kaldım. Ben ev cinleri diyorum. Dobby'yi de çok seviyorum. Söyleyeyim yani. Beşiktaş.
Fanatik. Quidditch oynasan hangi pozisyonda olurdun? Bir kez tutucuyu geç. Vurucu, kovalayıcı, arayıcı. Ben arayıcı olurdum. Ha, cuma cumartesi direkt. Haftanın en çok hangi gününü? Oh! Gryffindor. Gryffindor. Arkadaşlar, ben bir Gryffindor'um. Seni Gryffindor'a yollarım. Belki zamanla olursun <clears throat> aslan teki. Yiğittir Gryffindor'da kalan çocuklar. Hepsinin yüreği nah mangal kadar seçmen şapka. Seçmen şapka diyor bunun. Sen bir kere çok cesursun. Hiçbir şeyden korkmazsın. Adeta bir kahramansın. Aslan gibisin aslan. Aslan gibisin aslan. Asla pes etmezsin. İnandığın şeylere müthiş bir tutkuyla bağlısın. İyi şeyler hep de seni bulur. Çünkü bunlar için savaşmaktan korkmazsın. Adaletlisin de bir yerde bir haksızlık gördün mü ayağa kalkan tepkini gösteren ilk kişi sensindir. Sen de öyle müthiş bir enerji var ki doğuştan lidersin resmen. Bayağı beni anlattı. Adalet konusunda çok hassasım. Vallahi billahi beni anlattı ya basbaya. Enerjim çok yüksek. Demek ki gerçekten bir Gryffindor'um. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bugün bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomda ise hangi asayı aldım onu paylaşacağım. Ya Harry ya da Dumbledore'un. Çünkü ne demiştim? Gryffindor veya Hufflepuff çıkarsa ya Dumbledore'un mürver asasını ya da Harry Potter'ın mürver asasını <laughs> mürver ya da Harry Potter'ın asasını alacağım demiştim. Ama <clears throat> Slytherin veya Ravenclaw çıkarsa ise Voldemort'un asasını alacağım demiştim. Evet arkadaşlar, çok mutluyum. Gryffindor çıktı. Ben de zaten Slytherin'le Gryffindor arasında takılmıştım. Demek ki gerçekten bir Gryffindor'muşum. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, çekiliş de yapabilirim aldığım asayı. Çekilişe katılmak için yorumlara hem yorum atın hem kanala abone olun hem de videolarımı beğenirseniz yorumlara da ben bunların hepsini yaptım derseniz çekilişe katılmış olursunuz. Çekiliş de yapabilirim. Mürver asa veya Harry Potter'ın asasını çekiliş yapabilirim arkadaşlar. Bugünkü de videonun da sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Harry Potter'la kalın. Bay bay.